Seslenmelerine izin verin.
Merhaba arkadaşlar, bugün size Specimen Zero oynayacağız. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım videoya başlayalım. Bu arada sesi ben hızlandırmıyorum. Ve Recorder'ın ibneliği ve Recorder şey yapıyor, hızlandırıyor, ben değil. Şimdi direkt başlayalım. Benden Specimen Zero geçenlerde istenmiş. Bakın zorluk normal deneyelim. Çok hızlı koşuyor karakter. Easy yapacağız büyük ihtimal. Bakın zorluk normal yaptım, izle hızını. Yatağın altına saklanacağız gene görüyor. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Senin de umudun hangisi?
He bu yarak yarak şey diyorum, yanlışlıkla beğeni diyor. Like diyeceğime. Gerçi ikisi aynı ama like demek daha iyi. YouTube'ca daha iyi. Like YouTube'ca, beğeni her şeyce oluyor. Bu yüzden like demek daha doğru, size önerim. Hepinize.
Kendin olmak ne demek mi?
Allah Allah. Bu nerede?
Farklı. Herkes gibi olmayan,
Lan kulaklık takmışım gene.
hayata karşı duruşu olan, yürüyüşü, bakışı, kendine ait bir tavrı, kendine ait bir tarzı olan, bugün,
Şey olmuyor. Tam ses verdik. Ananı sikeyim. Aman dikkat edelim.
tam da şimdi ve her zaman
Kapa kapıyı.
kendin olduğuna
Bunları toplayacağız herhalde. Geldi geldi.
Özel 1500 TL 12 ay varan taksit imkanı.
Ananı avradını sikeyim. Vallahi. Şöyle kısayım biraz.
Konforlu bir hayata geçişe karar
Bakın sese bakın. Oyun güncellenmiş herhalde.
Hızlı güvenliğini,
Sesi canavarca çıkıyor. Doğru.
davranışlarını gördüğünüz an
Kameradan bakmak vardı.
MGHS karar yetki.
Ama kamera nerede? Ha sese geliyor mu bir de?
Yumuşacık kekinin %100 çikolata kaplamasıyla Lupo.
O sorun.
Bir arada olmanın tadı her birinde aynı.
O ses nereden geliyor ya? Kamera da yok. Ne yapacağız?
Beygir gücünden elektrik gücüne.
Kamera nerede arkadaş? Kamera. Bu oyunda kamera vardı ha. Benden videosunu istemişsiniz dedim çekeyim. Kırmayayım sizi dedim çekeyim. İstediğiniz videoları çekmeye çalışıyorum yavaş yavaş. Sıra sıra. Dur şimdi ne yapacağız?
Servis evinden hayırlı fish oil'lerinizi alın. Hadi bakalım, iyi eğlenceler.
İhtiyacın olduğunda Easy Fish Oil Beta
Bir dakika. Kamera artık kamera yok demek. Ve eleman çıkmadı ha şu ana kadar.
Çikolatalı gofret, kuşbaşı çıtır gofret yaprakları ve nefis sütlü çikolata.
Şu ana kadar eleman çıkmadı karşımıza. Neyse arayalım, belki kamerayı buluruz. Normalde aramıyorduk kamerayı.
84 parça çatal kaşık bıçak seti ve porselen kahvaltı takımından oluşan
Ananı kaç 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 avradını sikeyim. Geliyor geliyor. Tamam kaybettirdik izimizi ama.
Çıtır gofreti, Ülker çikolatalı gofret.
Ay taşkala geçtim resmen canavarla.
Televizyonlarda geçerli
La
Migros mağazalarında ve Migros uygulamasında.
kapa kapa. Wow. Ya bak geçtik canavarla bildiğin arkadaşlar.
Ağız tadıyla, rahatlığıyla.
Valla biliyorum salaklık yaptık oraya giderek, yani bu yüzden böyle yapacağız. Eskiden bu oyunda kamera veriyorlardı. Şimdi ise yok. Bir de işe yarıyor mu?
Sağlam duranların lastiği Lassa,
Ha, ışığın pili gelmiş ha. Bildiğin. Neyse devam edelim.
Ev fiyatları çok yükseldi. Derdi yok. Huzur Toprak'tanın sahibi olmak istemeye yepyeni bir dönem başlıyor.
Eleman yok. O ses ne ya? Ha, attığımız şey. Bayağı sürüyor. Sağ tarafta mı acaba? Hiçbir yerde karşımıza çıkmadı.
Ruhumuzla konuşan tasarımlar.
Bir burada ne var?
Göz alıcı yeni Peugeot 408.
Işığı açalım da. Burada değil mi arkadaşlar?
Boyunca her gün
Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi bakalım devam edelim. İstediğiniz video gelecektir.
He, bir DLS de çekemiyor. DLS de çeksem mi bilmiyorum. Gerçi DLS gelişiyorsun. Göstereyim. Lan avradın sikim nereden çıktı lan bu? Neyse. Bayağı şey ha. İyi iyi ödüm patlattı. Neyse. Ha, buradan gideceğiz. Normalde daha uzun videosunu çekerim ama dur bir dakika. Uzatalım videoyu, ne olacak? Ve rekorder bazen bozukluk yaptığı için o yüzden uzatmayabilirim. Ve rekorder bozukluk yapıyor, sesimi hızlandırıyor, aptallık oluyor. Ve rekorder güzel bir uygulama diyecektim ama bozdu kendini. Sesimizi hızlandırıyor. Yani amaç ne? Ses hızlandırarak oyuncuya seslenelim hadi. Niye sesimizi hızlandırıyor? Amaç ne? Tamam, uygulama güzel ama şeyle bozmuş kendini. Sesimi hızlandıracak mesela bu videodan sonra. Neyden filigram mı neydi adı? Kapatmışım, gene hızlanıyor. Neyse arkadaşlar, umarım hızlanmamışlar. Bir bakayım.